Geçerken gördüm box torbası sanırım satışıyordu. Hayır. İstersen ona haddini bildiririm ben ona harcarım. Hayır. Ona haddini bildireceğim sonra seninle bir an bir mi misin? Kendime hakim olamıyorum artık tutma beni güzelim. Sen deli misin? Gel seninle çalışalım kız ellerinle bana yumruk at. Hissetmem bile bebeğim bu vücut taş gibi zehir yılanlarla yüzerim silendirmen nakat ederim bana yumruk işlemez kız ellerin çiçek gibi defol git seni seviyorum lan zilli ne güzel şeysin lan sen kız senin baban nasıl mi nefesin bir ısırık ver seni tuzlamak istiyorum çekersin Çok odunsun Ama bak bu odun Senin için yanıyor Git başımdan git başımdan Babandan isteyeceğim seni Git başımdan git başımdan Çok yakışır olmak gelin Git başımdan git başımdan Bari bir çay içelim Bak bu çay yerde seyir yerde bulamazsın Seni çayların bebeğim <laughs> Tamam bak. O da beni istiyor. Hayır. La kız sana sallarak uyudu, günlerini çabuk unuttu. Ne zaman? Gel dövüşelim kazanan kızı alsın kendine güveniyorsan. Tamam kabul deli gibi çalışıp sevdiğim kız için dövüşmeliyim. Rakibim çok güçlü ama ben olacağım en iyisi. Beni çalıştır Kerim Can, vur bana vur bana asla acıma. Onu mahvetmeliyim benim olan o benim. Bu tarafta havuç var, bu tarafta boks torbası. Hadi dövüş başlasın, iyi olan kazansın. Senin işin bitti lan torba, taraftarlar benimle. benim taraftarlarım şu an bir mevzuda. Hadi gel boks torbası, al sana, al sana, al sana, al sana. Bu nasıl hoşuna gitti mi? Vur bana, vur şey hissetmedim Benim için dövüşmeli <laughs> Bu da tam kezban çıktı Sevdiğim kıza kezban mı Dedin sen İşim bitti senin hakem